Francis Ford Coppola'nın vahşi ve çılgın ateş rüyası, filmlerin geleceği için yeni umutlara ilham veriyor. Cannes, yapımı 40 yılı aşkın bir süredir devam eden Coppola'nın destanı, iki katına çıkan 120 milyon dolarlık bir otoportreden bekleyeceğiniz kadar kişisel ve egosuz. Antik Roma'nın çöküşünü anlatan bir masal gibi. Francis Ford Coppola'nın Megalopolis'i, Antik Roma'nın çöküşünü konu alan bir masal olarak ikiye katlanan 120 milyon dolarlık bir otoportreden beklemeyi umabileceğiniz kadar kişisel ve egosuz, servetini daha büyük bir şey için riske atmaya cesaret eden usta bir eksantriğin hikayesidir. Geleceğe dair iyimser bir vizyon, bu vizyonu tek başına hayata geçirebileceğini düşündüğü için değil, daha ziyade tarih ona bir medeniyetin mevcut durumunu sorgulamanın, onun yıkılmasını önlemenin tek güvenilir yolu olduğunu öğrettiği için. Söylemeye gerek yok, film bir dakika bile erken gelmeyecek. Proje hakkında 40 yılı aşkın süredir boş hayaller kurduktan sonra Coppola, seçtiği mecranın ileriye doğru bir yol bulmaya çalıştığı ve çevresindeki dünyanın çöküşün eşiğinde olduğu bir dönemde Megalopolis'i ekranlara getiriyor. Tıpkı 63'te Catilina adındaki şeytani bir aristokratın, cumhuriyeti devirmek amacıyla hoşnutsuzlardan oluşan bir koalisyona başvurması gibi, güç ve kar arzuları ancak kendi eksiklikleriyle karşılanan hayalperest aristokratların ve dikey olarak bütünleşmiş holdinglerin pençesinde boğuluyoruz. Öngörü. Rehberimiz geçmiş olsa bile, şimdinin sonsuzluğu yok etmesine izin verme riskiyle karşı karşıyayız. Coppola her zaman Amerika'ya inandı, ancak inancı her geçen saniye erozyona uğruyor ve Megalopolis, zamanı çok geç olmadan durdurmak için yaptığı birçok girişimden en cesur ve en açık yüreklisi değilse bile hiçbir şey değil. Her zamanki gibi, karakterleri bazen anlayışta biraz yavaş olsa da, bu girişimin boşuna olduğunun farkında. Megalopolis'i diğer filmlerin hatta Jack'in bu kadar üstüne çıkaran şey, çılgınlığının sürekli çılgınlığının ve tasarımındaki ara sıra yaşanan felaketlerin, yazarının, yönetmeninin, yapımcısının, finansörünün tüm yaratıcı ahlakına kanal görevi görmesidir. Coppola, yeni filminin hayata geçirilmesini umutsuzca arzuladığı yeni sinemayı icat etmek için gereken hayal gücünden yoksun olabilir. Ancak buna olan ihtiyacı her zaman çağdaşlarından daha iyi ve daha acil olarak görmüştür. Megalopolis'te, 85 yıllık sanatsal saygıyı ve romantik aşkı, bir imparatorluğun sonunda sanatçının rolüne ilişkin hantal, cafcaflı ve son derece samimi bir manifestoya sığdırıyor. Sadece Coppola'nın felsefesini anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda onu kemiklerine kadar somutlaştırıyor. İçinde yüzen bir senaryodan daha keskin, ardışık olmayanlardan birinden alıntı yapacak olursak, bilinmeyene sıçradığımızda, özgür olduğumuzu kanıtlarız. Megalopolis doğal olarak kahramanının, Coppola'nın genç, Adam Driver şeklindeki avatarının, bu vaade güvenmeye çabalaması ile başlıyor. Adı Cesar Catilina, aslında Steve Jobs ve Robert Moses'ın karanlık ve gergin bir karmaşası ve bir parmak şıklatmasıyla zamanı durdurma yeteneği sayesinde kurtarılmadan önce neredeyse Chrysler binasının çatısından atlıyor. Antik Catiline'in modern ve daha fedakar bir versiyonu olan bu Sezar, yeni Roma'nın kalıntıları üzerine ütopik bir şehir okulu inşa etmenin hayalini kuruyor. Ancak bu havalı güç komisyoncusu, bunu görebileceğine dair inanç eksikliğinden muzdarip gibi görünüyor.
Aracılığıyla, Sezar gibi bir adım geri gitmemiz daha iyi olabilir. Atlanta şehir merkezinde yapay olarak vanilya silüetiyle doyurulmuş ve Joel Schumacher Batman filmini andıracak şekilde giyinmiş, günümüzün Manhattan'ını canlandıran New Rome ile başlayalım. Coppola ve yönetmenin orijinal VFX süpervizörünü kovmasının ardından yeğeni Jesse James Chisholm'un bir araya getirmek üzere işe alındığı özel efekt ekibi, şehrin ölçeğini vurgulayan çeşitli kompozit geniş çekimlerle illüzyonu tamamlamaya çalışıyor. Ancak gerçek şu ki Times Meydanı'ndaki restoran Ruby Foo'nun yeni Roma'ya sıçrayarak hayatta kalması, size bu masalın coğrafi gerçeklikten ne kadar uzak olduğuna dair doğru bir izlenim vermeli, pek de değil. Diğer yandan Madison Square Garden doğal olarak kumlu bir kolezyum olarak yeniden tasarlandı. Dış çekimler, temsil etmesi amaçlanan dünyaca ünlü arenaya hiç benzemiyor ancak iç çekimler, MSG'nin ikonik tavanını tam anlamıyla doğru bir şekilde yansıtıyor. En azından tutarsızlık sizi tetikte tutmanıza yardımcı olur. Sezar'ın bu karmakarışık şehrin geleceğine dair büyük umudu, Megalon adı verilen, sarı renkte parlayan, mevcut sahne için en uygun olanı yapan ve karısının trajik ölümünde rol oynamış veya oynamamış olabilecek yeni bir unsurdur. Megalopolis elbette Coppola'nın filmin tamamlanmasından sonra ölen merhum eşi Eleanor'a ithaf edilmiştir, ancak onun sevgi dolu anısı yine de zihni her zaman saplantılı bir şekilde işiyle meşgul olan, bencil bir ikonoklast hakkındaki bu hikayeye uzun bir gölge düşürmektedir. Şehrin Sezar'a karşı başarısız cinayet davasını yürüten savcı artık yeni Roma'nın belediye başkanı ve Megalopolis'in güç manivelalarını kontrol etme çabasında kahramanımızın rakibi, adı Franklyn Cicero, oyunbaz ve neşeli Giancarlo Esposito tarafından canlandırılıyor ve güzel kızı Julia, yakında Sezar'ın en yakın danışmanı ve en samimi ilham perisi olacak. Sezar, insanların hayal edebileceği bir yeni Roma hayal ederken, Cicero daha pratik kazançlarla eğlenceli bir kumarhane inşa etmeyi umuyor. Bu, bir Wooster grubu yapımının yıkık dökük enerjisiyle akan 9 haneli bir film. Sezar, Hamlet'in olmak ya da olmamak konuşmasını başlatırken, şehrin ölçekli bir modelinin üzerindeki ahşap bir podyumda iki dev doğal olarak vizyonlarını tartışıyor. Dustin Hoffman, James Remar ve SNL yıldızı Chloe Fineman gibiler arka planda şaşkın bir şekilde duruyor. Coppola, Driver'a bu monoloğu bir hevesle vermesi talimatını verdi ve ardından onu sahne için yazdığı diyaloğun yerine eklemeye karar verdi. 300 taslak yazdıktan ve kendi parasından bir servet harcadıktan sonra bile her şeyi bir kenara atmaya ve ünlü oyuncu kadrosuyla bir an önce özgürce ilişki kurmaya hazırdı. Bu tür yaratıcı ve sınırsız bir yaklaşım, dramatik olarak tutarlı sahnelerin fazlalığıyla sonuçlanmamış olabilir, ancak tüm filmi, başka yere bakmayı neredeyse imkansız hale getiren bir gevşeklikle destekler. Grace VanderWaal'ın bekaretiyle ilgili orijinal bir pop marşı söylerken ne zaman kendisinin 5 özdeş klonuna ayrılacağını veya Laurence Fishburne'ün, Apocalypse Now setinde Coppola'yla daha fazla eğlenmek için geri döndüğü, daha fazlasını çağıracağını asla bilemezsiniz.
Seslendirmesi aracılığıyla bilgelik ya da Aubrey Plaza'nın altın arayıcısı baştan çıkarıcı kadını, haber spikeri, açık cinsel ilgisini New Rome'un yönetici sınıfının farklı bir üyesine yönelttiğinde. Karakterinin adı Wow Platinum çünkü her nesil hak ettiği, Southland Tales'i alıyor. Önce Sezar'a, sonra gazilyoner bankacı amcası Hamilton Crassus 3'e ve son olarak da Crassus'un sosyopat saray soytarı oğlu Claudio Pulcher'a aşık. Olaylar genel olarak bir Shakespeare oyununun şeklinde gelişiyor. Bazıları diğerlerinden daha akılda kalıcı. Olay örgüsü geniş vuruşlarla tamamen açıktır. Ancak filmi anlamlandırmak yine de beyninizin, her şeyin biraz yanlış yazıldığı bir cümleyi okuduğunuzda yaptığı gibi, yıkıma yönelik rota düzeltmesi yapmasını gerektirir. Şehre çarpma tehlikesi taşıyan Rus uydusuyla ilgili anlaşmanın ne olduğundan hala emin değilim ama yine de etki yaratıyor. Hikaye, Coppola'nın ona olan coşkusunun katıksız gücüyle ayakta duruyor ve her sahnenin bir sonrakini iskeleye çarpan bir dalganın zarafetiyle beslemesi pek de önemli görünmüyor, daha sonra ne olabileceğini görmek bu kadar heyecan vericiyken değil. Ve aşkın sürprizin başıboş anları, en düz kısımlarda bile saklanırken bulunabilir. Koridorda koşarken görünmez bir iple birbirine bağlanan iki kişi, düşmüş bir gül havada asılı kaldı. Yağmurun sırılsıklam olduğu bir noir kovalamaca sahnesi, sonsuz bir bağlılığın vizyonuna dönüşüyor. Her şeyin içinde saçma sapan komedi, sürekli olarak ses getiren tek unsur, ama belki de bunun nedeni Coppola'nın Ernst Lubitsch'e olan sevgisinin, Alfred Hitchcock'a olan sevgisi kadar derin olmamasıdır. Veya Ralph Waldo Emerson, veya Ütopya filozofu Thomas More, veya arkaik Yunan şairi Sappho veya mimar William Van Alen veya Coppola'nın en derinden değer verdiği etkilerin bu aşırı canlı dizinine girmenin yolunu bulan diğer sayısız büyük düşünürden herhangi biri, hepsi tek bir filmde bir araya getirildi. Bir uçuruma doğru koşarken bizi rahatlatan statükonun şüpheciliğini ve umutsuzluğunu savuşturmak için onların dehasından yararlanıyor. Bir zamanlar Anthony Mann'ın bir filminde birinin Marcus Aurelius'a söylediği sözleri tekrarlamak gerekirse, bir imparatorluk ne zaman ölür? Korkunç bir anda değil, insanların artık buna inanmadığı bir anda. Bu yüzden, bu tuhaf, adam kayırmacı ve inanılmaz derecede pahalı başyapıtı, iyi fikirleri kötüden ayırma yeteneğinden geriye kalan her şeyi kaybetmiş, solmakta olan bir sanatçının kendi kendine yeten eseri olarak görmek cazip gelse de, Megalopolis elinden gelen her şeyi yapıyor. İzleyiciye onun çılgın ateşli rüyasının sonucunu paylaştığımızı hatırlatmak için. Bu filmi başarılı kılmakla yükümlü olduğumuz anlamına gelmiyor. Yalnızca refleks olarak içimizde üretebileceği düşmanlığın kaynağını incelememiz gerektiğini gösteriyor. Değişim neden bizi bu kadar korkutuyor ki, bu özgürlüğün izin verdiği olasılıkları hesaba katmak yerine daha iyi bir dünya hayal etme özgürlüğümüzü kaybetmeyi tercih ediyoruz.
Tekrar Marcus Aurelius'tan alıntı yaptım, evren değişimdir, hayatımız düşüncelerimizin ondan ibarettir. Ve Megalopolis, en göz kamaştırıcı ve cüretkar anında, yaşam ile düşünce, sanat ile gerçeklik arasındaki uçurumu kapatmak için ekranı delip geçiyor. Bu sadece Cannes'da var olabilecek bir an, tıpkı Coppola'nın ülke çapında bir tanıtım turu sırasında Twix'ti canlı remixleme hayalinin Comic Con'daki panelinin ötesine geçememesi gibi, ancak bunu yarın tekrarlamanın imkansızlığı bunu yapmamak için bir mazeret değil. Bugün kutlayın. Bu filmin çoğu gibi, söz konusu sahne bize sinemanın geleceğini göstermiyor, aksine böyle bir geleceği olmasını sağlama arzumuzu harekete geçiriyor. Zamanın düşüncelerime hakim olmasına izin vermeyeceğim, diye tekrarlıyor Sezar kendi kendine zorlayıcı bir mantra gibi. Julia, sanatçıların zamanın kontrolünü asla kaybetmeyeceğini söylüyor. Ressamlar onu donduruyor, şairler onun hakkında şarkı söylüyor, müzisyenler onu ritmik hale getiriyor. O da uzaklaşıyor. Sinemacılar ne yapar? Bize yapamayacağımızı hatırlatmak için durduruyorlar. Megalopolis'in son derece etkileyici son çekimiyle Coppola, bunun gelecek için savaşmak için bir neden daha olduğu konusunda ısrar ediyor.